Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Games World Clash of Clans videomuza hoş geldiniz. Bugün bir ligimiz var, lig savaşlarımız var. Bu lig savaşımızda bir savaş yapacağım. Karşı rakibin bir numarasına dalmayı deneyeceğiz. Rakibimizi bir inceleyelim. Şu anda daha bizim klanımızda kimse savaşını yapmamış. İlk savaşı ben yapıyorum, açılışı ben yapıyorum. İnşallah uğurlu gelir. Bir numarayı bir inceleyelim. Nasıl bir köy? Evet, köyün belediye binası dış tarafta arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraya aa, sinsi goblin'de dalmayı düşünüyorum. Şu ön taraftaki duvarı yıkıyoruz. dört tane depremle orayı yıkıyoruz ve oradan sinsi goblinlerimizi gönderip belediye binamızı imha ediyoruz. Ondan sonra arka taraftan da süper ejderlerle arka kısımdan dalıp en az iki yıldızımızı garanti edip yüksek bir yüzdeyle çıkmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bir düzenimize bakalım. Askerlerimiz ne durumda? on altı tane sinsi goblin, on iki tane okçu, altı tane de süper ejderle bir dalış düzenleyeceğiz. Asker bağışı olmamış. Hemen diğer köyüme geçeyim. Ben de iki tane aynı hesap e, var ve hesaplar arası değişim yapıp böylelikle kendime hızlıca asker bağışı yapabiliyorum arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınkini de yapalım gelmişken. Hemen askerlerini bağışlayalım. Böyle e, bir tane aletinizde, telefonunuz ya da tabletiniz ya da bilgisayarınızda bir, iki, üç, dört hesabınız varsa bu şekilde birbirinize bağışı hızlıca yapabilir. Hesaplarınız arası hızlıca geçebilirsiniz. Bununla ilgili de bir video zaten eklemiştim. Diğer videolarımdan da o hesaplar arası nasıl geçiliyor, hesap nasıl ekleniyor onu öğrenmiş olursunuz. Askerlerimizin bağışını yaptık. Hesabımızı tekrar ana hesaba geçirip değişimi yapalım. Ana hesabımız son seviye, her şeyin son seviye olduğu bir hesap. Buradan şimdi bu dalışla ilgili köyümüze girelim. Ne demiştik? dört tane deprem büyüsüyle ilk önce köy binasını halledeceğiz arkadaşlar. Saldırmaya başlıyorum. Evet, bu videomuzla beraber güzel bir saldırı yapmayı düşünüyoruz ligimizde. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Yukarıdaki belediye binasının oraya dört tane depremi salladık. E, sinsi goblinlerimizi atıyoruz. Eğer orada bir tuzak varsa onlarla ilk önce o tuzak öldürülmüş oluyor. Baktık tuzak yok. Sinsi goblinlerimizi salmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bina inene kadar.
Evet, daha inmedi bina. Şimdi indirdik. Yandan da temizleme yapıyorum. Sinsi goblinlerle devam. Evet, şu anda süper ejderlerimizi de merkeze doğru gönderdik. Ortadan tokmağımızı da gönderiyoruz. Tokmağımız ana kısma dalıyor. Yıkıma devam ediyoruz. Evet. Öfkelerimizi saldık. Dondurma büyümelerimizi de gereken yerlere bırakıyoruz. Merkezden temizleme işlemimizi devam ediyoruz. Evet, bu sanıyorum bu saldırıda üç yıldız olmayacak ama en az bir yetmiş beş seksen bir yüzde alırız diye düşünüyorum. Çünkü istediğimiz gibi gitmedi merkeze doğru. Ve şu anda X yaylarının da hepsi duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X yayları komple duruyor. O X yaylarımızın durması bizim bu süper ejderlerimiz için iyi değil. Onlar maalesef eriyorlar. Birkaç tane fazla süper ejderimiz olsaydı belki daha iyi bir sonuç alırdık. Okçu kraliçemiz tamamen duruyor. Daha öfkesini ve görünmezliğini basmadık. Yüzde olarak şu anda yüzde yetmiş iki yüzdemiz var. Kötü bir yüzde değil. Lig için yüzdeler önemli. üç yıldız alamazsak. Evet. Son temizleme işlemimizi de yapıyoruz. Yaklaşık bir elli saniye zamanımız var. Yüzdemiz kötü olmayacak arkadaşlar. üç yıldız olmaz. Zaman da yetmez zaten. Zaten okçu kraliçemizin de erimesi başladı. Mecbur onu bastık. Görünmezliğini bastık. Onu birazcık daha etkili hale getirmek için. Gördüğünüz gibi yüzde olarak yüzde seksen üç yüzde aldık ve ilk iki yıldızımızı da bu ligde, Klan Ligi'nde ilk iki yıldızımızı da almış oluyoruz. Şu an durumumuz otuz ikiye iki arkadaşlar. Bu şekilde size bir tane dalış yaptık. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.